Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben de pişirilmeden yapılan pastadan yapıyorum. Taban olarak da burçak bisküvi kullanıyorum. Bisküvileri rondoya alıyorum. Rondodan geçirip hacmini küçültüyorum önce. Eritip soğuttuğum aşağı yukarı yüz gram kadar tereyağını da bisküvilerin üzerine aktarıyorum. Bunları da rondodan geçiriyorum. Bu aşamada iki yemek kaşığı kadar süt ilavesi yaptım. Şöyle bir tekrar karıştırıyorum. Tepsinin içerisinde ezilmeyen bisküvitler varsa onları da eziyorum bu arada. Hem karıştırıyorum sütü, biraz daha yapışkan olmasını sağlıyor. Şimdi de borcamın içerisine üzerine bastırarak taban yapıyorum. Pastamın tabanı olacak burası. Gayet kolay ama biraz aşamalı bir pasta. Bu arada şöyle altı düz bir bardakla bastırarak bisküvitlerin sıkışmasını sağlıyorum. Ve böylece hem bisküvitleri sıkıştırıyorum hem de orantısız olan yerleri denklemeye çalışıyorum. Elimden geldiğince üzerine baskı uygulayarak bisküvit kırıntısının birbirine geçmesini sağlıyorum. Kenarları da şöyle bir düzelttikten sonra bisküvitten pasta tabanımı buzdolabına alıyorum. Muhallebimi yaparken bu da buzdolabında tekrar donmuş olacak. Tencereme bir buçuk çay bardağı şekeri alıyorum. Aşağı yukarı bir su bardağına denk geliyor. iki yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı da unu ilave ediyorum. dört su bardağı sütü de ilave ettim. Rendelemiş olduğum bir portakalın kabuğunun büyük bir kısmını sütün içerisine ekliyorum ve köpük köpük kaynayıncaya kadar ocağa alıyorum. Muhallebim pişti. Buram buram portakal kokuyor. Bir paket vanilyayı, bir tatlı kaşığı kadar tereyağını da muhallebinin içerisine ekledim. Muhallebinin sıcaklığıyla tereyağı eriyecek. Bu kısmı zaten her zaman yaptığımız, bildiğimiz kısım. Tereyağı eriyinceye kadar karıştırıyorum. Bu arada muhallebinin ilk sıcaklığı da çıkmış oluyor. Güzelce çırpıyoruz. Tereyağı içerisinde iyice karışıyor. Kıvam bu şekilde. Arkadaşlar bunun şekeri size fazla gelirse bir buçuk çay bardağı şeker. Şeker miktarını azaltabilirsiniz. İçerisine portakal kabuğunu atmayabilirsiniz.
Portakalı karbonat ve sirkeli suda güzelce bekleterek temizledim. Herhangi bir zirai ilaç kalıntısı olmasın diye o şekilde rendeledim ve muhallebime ilave ettim. Şimdi de dolaba bırakmış olduğum bisküvi pasta tabanımı alıyorum. Soğumasını beklemeye gerek yoktur. Çünkü dolapta bekleteceğiz tekrar. Muhallebiyi bisküvi tabanının üzerine güzelce yayıyorum. İşte böyle. Biraz soğuduktan sonra bunu tekrar buzdolabına alıyorum ve portakallı sos için üç yemek kaşığı toz şekeri, iki buçuk yemek kaşığı nişastayı, bu mısır nişastası olur, buğday nişastası olur, hangisini tercih ederseniz, ve iki buçuk bardak taze sıkılmış portakal suyu tencerenin içerisine bırakıyorum ve yine rendelemiş olduğum bir portakalın kalan kabuğunu da daha fazla portakal kabuğu aromasını alabilmek için tencereme portakal kabuğunu da ilave ettim. Ocağa almadan önce güzelce karıştırıyorum. Pütür kalmayıncaya kadar karıştırıyorum. Evet, güzelce eridi. Hiç pütür kalmadı. Ocağıma alıyorum. Orta ateşte pişiriyorum. Kaynadıktan sonra bir iki dakika daha pişirip ocaktan alıyorum. Ve geliyorum. Portakal sosum da hazır. Bunun da ilk sıcağı çıktıktan sonra buram buram portakal kokuyor. Portakal kabukları da içerisinde ayrı bir güzel gözüküyor. Bunu da fazla soğutmadan kenara alıyorum. Pastamın üzerine eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Yine spatulamın yardımıyla pastamın üzerine portakal sosumu yayıyorum. Evet, portakal sosumu da pastamın üzerine yaydım. Tekrar sıcaklığı çıktıktan sonra buzdolabında iki üç saat dinlendirdikten sonra tekrar geliyorum. Aşağı yukarı üç saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi dilimliyorum. Gayet de sertleşmiş.
Kanalıma abone olarak, like butonu ile beğeni yaparak, farklı fikir ve deneyimlerinizi yorum kısmına yazarak ve hatta videomu izleyerek kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Bu işlemler kesinlikle ücretsizdir. Evet, pastam bitti. Her şeyiyle hazır. Portakal dilimleri, Hindistan cevizi ve bonibon şekerleriyle de süsledim. Tatlım bu şekilde oldu. Şimdi de servis tabağına alıyorum. Yanına ve üzerine bir parça portakal dilimi, Hindistan cevizi ve onun üzerine de bonibon şekeriyle de süsledim. Tabağım güzel oldu. Pastamın tadı tabağımdan da güzel oldu. Bugünkü tarifim de bu kadardı. Tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.